Evet, hafta sonu olunca bahçede geziyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ceviz ağacı maşallahı var. Çünkü cevizler bayağı da güzel olmuş gördüğünüz gibi. Bu sene mahsul güzel. Bahçede de iki tane ceviz ağacımız olunca gördüğünüz gibi dallar kırılacak şekilde harika cevizler var diyebilirim. Evet. Evet, çok güzel. Evet. Şimdi de burada da üzümlerimiz var. Ağustos'un sonuna doğru bu üzümleri de toplayacağız. Gördüğünüz gibi kara üzümümüz var. Evet, muhteşem görünüyor gördüğünüz gibi. Harika. Şuradan da size göstereyim. <clears throat> Asmamız muhteşem. Evet. Bu da kış elmamız. Maşallah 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 ne kadar güzel olmuş gördüğünüz gibi. Hemen elmanın yanında tekrar üzümler var. Görüyorsunuz. Hemen buradan çıkalım. Evet. Burada da gördüğünüz gibi döngel dediğimiz muşmula var. Evet, bu az ama yine de güzel. Evet, hemen buradan çıkıyoruz. Geliyoruz. Üzüm asmaları var. Evet, ayvamız var. Kışın sobada yapabileceğimiz çok güzel bir şekilde ayvalarımız var. Ayvalarımız da çok güzel olmuş maşallah. Gördüğünüz gibi harika gözüküyor. Evet, burada da şeftalimiz var. Evet, şeftalilerimiz de harika gözüküyor. Gördüğünüz gibi bakım olunca ayrı bir özelliği taşıyor. Tabii en çok hanımın emeği var burada. O olmasa zaten bu meyveler kesinlikle olmaz. En çok o uğraşıyor. Biz sadece zor işleri yapıyoruz. İşte ilaç atmadır, çapa yapmadır gibi işler yapıyoruz. Görüyorsun maşallah harika olmuş üzümlerimiz de. Tam böyle bekmezlik olmuş. Öyle tahmin ediyorum ki hanım bunları bekmez yapacak diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, tekrar şeftali burada var. Evet. Evet. Resim böğürtlemi de burada. Evet, alın size dut. Dut da muhteşem. Harika gözüküyor gördüğünüz gibi. Evet. Eylül'ün 15'ine yakında bu bademleri toplayacağız. Tek tek toplanacak. Güzel bir şekilde gördüğünüz gibi. Evet, burada da bir ceviz ağacımız var. Yine burada da ceviz ağacımız. Bu ilk ceviz ağacımızdı. Bunları ilk yaptığımız zaman, diktiğimiz zaman o ikincisiydi. Maşallah maşallah maşallah. Hepsinde de harika cevizlerimiz olmuştur. Gördüğünüz gibi. Evet. Bahçenin güzellikleri bunlar, naneler. Görüyorsunuz. Ve bahçenin çiçekleri var.
Evet, burada tabii kayısıdan tut, şeftali, nektarin, kiraz, üzüm, fişne hepsi var. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur diye bir laf vardır. Atasözlerimiz bunları söylemiştir. Biz de bağ olsun diye çaba gösteriyoruz. Şimdilik.